Bu videoda yapmak istediğim sahne için aklımda ufak bir fikir vardı. Sislerin arasındaki eski bir köprü. Sahneyi yapmak için hemen Blender'ı açtım. <laughs> Hayır, bu Blender değil. Bu Blender. İlk adım olarak köprüyü modelledim. Daha sonra da materyallerini hallettim. Sonuç bu şekildeydi. Ama köprüdeki bütün tahtalar birbirinden ayrı olduğu için kontrol etmek çok zor oluyordu. Ben de bunun için bir empty kullandım. Bilindiği üzere köprüler iki yere birbirine bağlar. Ben de o yüzden köprünün bağlayacağı yerleri yapmaya başladım. Basit bir plane'e Displace Modifier verdim ve doğal bir görünüm elde ettim. Daha da doğal görünmesi için kayalıklı bir yüzey kullandım. Kameranın bulunacağı yer çok görünmeyeceği için karşı tarafı da kopyala yapıştır yaparak hallettim. Görünmeyecek detaylarına fazla uğraşmadım. Daha sonra yaptığım sahneye köprüyü yerleştirdim ve kamerayı da köprünün başlangıç noktasına koydum. Sahneyi gerçekçi yapmak için Weight Paint ile bir alan belirledim ve belirlediğim bu alana çim ekledim. Düzenleme sırasında kasma olmaması için çimlerin görünümünü basitleştirdim. Ama merak etmeyin, render alınca zaten gerçekçi halleri ortaya çıkıyor. Sahneye biraz hayat katmak için botanik add-on ile ağaçlar ekledim. Ve hepsini elle yerleştirdim çünkü sahnenin dengesini korumak istedim. Sahnenin tek bir kareden ibaret olmasını istemiyorum. Kısa da olsa hareketli bir animasyon yapmak istiyordum. Bunun için de ilk başta ağaçlara ufak bir rüzgar efekti vererek başladım. Maalesef render alınca pek de belirgin olmadıklarını fark ettim ama yapacak bir şey yok. Tabii ki bu kadar çok ağacın olması bilgisayarımı kastırdığı için onları şimdilik kapattım ama render'da görünür halde olacaklar. Köprünün altı boş kalmasın diye oraya bir nehir eklemeye karar verdim. Basit bir plane kullandım ve materyalini kurup animasyonladım. Artık sahnede yavaşça akan bir nehrimiz var. Sahnenin atmosferini biraz daha gizemli yapmak için sis eklemeye karar verdim. İlk olarak sabit bir sis koydum ve bütün sahneyi kaplamasını sağladım. Sahneye sis eklememe rağmen hala atmosferin yetersiz olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden bir sis daha eklemeye karar verdim. Ama bu seferkine hareketli bir sis yaptım. Sahneye biraz daha doğal bir ışık katmak için bir H D R I eklemeye karar verdim. Eklediğim H D R I bu şekilde görünüyor. Eklediğim H D R I sahneye tam olarak uyumlu değildi. Bu yüzden arka plana daha farklı bir gökyüzü eklemeye karar verdim ve bu fotoğrafı kullandım. Arkaya koyduğum fotoğraf biraz fazla netti. Ben de bu yüzden ağaçların arkasına, yani fotoğrafın önüne bir sis daha koymaya karar verdim. Çünkü aşırı net olunca gerçekçiliği bozuyordu.
Şimdi sırada kamera animasyonu var. Bu animasyon olayları karakterin gözünden görmemiz ve hissetmemiz için birinci şahıs olacak. Ben animasyonu yapıp hemen geliyorum.
A few moments later.
Kamera animasyonunu hazırladım. Onunla birlikte birkaç detayı da hallettim. Şimdi sahnede neler olduğuna kısaca bakalım. Karakter köprüden karşıya doğru yürürken kısa bir süreliğine aşağıya bakıyor. O sırada ayağının altındaki tahta kopuyor ve suya düşüyor. Ardından köprünün karşısında bir silüet beliriyor. Karakter geriye doğru adım atarken ipler kopuyor ve karakter köprüyle beraber nehre düşüyor. Nehre düşen tahta sahnesini basit birkaç keyframe ile animasyonladım. Aynı şekilde silüetin ne zaman ortaya çıkacağını da basit keyframe'ler sayesinde belirledim. Köprünün düşüşünü de aynı şekilde animasyonladım. Bu sırada kamerayı yukarıya doğru yönelttim. Bu sayede köprünün düşüşünü görmemiş oluyorduk ve daha gerçekçi oluyordu. Onun haricinde kamera nehre doğru bakarken nehrin ucunun görünmemesi için oraya da bir sis koydum. Bu sayede nehrin ucu görünmüyordu. Kamera düşerken yukarıya baktığı için H D R I görünüyordu. Ben de bu yüzden ağaçların arkasına koyduğum fotoğrafın aynısını oraya da koydum ve gölge oluşturmamasını sağladım. Ufak bir compositing dokunuşundan sonra artık ilk render almaya hazırdım. Ama render aldıktan sonra bir şey fark ettim. Evet, göründüğü üzere sahnedeki bazı objelerin görünürlüğünü kapalı unutmuşum. Bu yüzden tekrar render almam gerekiyordu. Ama render almadan önce compositing ayarlarıyla biraz oynama yaptım. Bu hiç compositing yokken ve bu da compositing yapılmış hali. Sahnedeki bütün objelerin görünürlüğünü açtım ama yeniden render almamız gerekiyor. Ufak bir matematiksel hesaplama yaparsak bir frame yaklaşık doksan saniyede render oluyor. Ve toplamda iki yüz seksen frame var. Bu da tek bir render'ın yaklaşık yedi saat sürmesi demek. Uzun bir render süresinden sonra işte final hali karşınızda. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Yorumlarda fikirlerinizi ve eleştirilerinizi bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hiçbir şey kapalı unutmadım değil mi lan?